Arkadaşlar bugün sıra bende. Şimdi sıra bende. O zaman başlayalım.
Başlayalım. Tak kulaklarını.
Tak.
Allah.
Tak Deniz. Açıyorum ben.
Aç.
Açtım.
Sesini çok aç.
Hı.
Full.
Hadi başla.
Duyuyor musun?
Ee, duymuyorum.
<laughs> Arkadaşlar şu an duyuyor.
Hadi. Abine bak. Evet.
Ha. Tuz.
Ne?
Tuz.
Sus.
Hayır.
Süt.
Tamam birazcık.
Tuz.
Tuz.
Asansör.
Tuz.
Su.
Tuz.
Sus.
Tuz.
Ne?
Otur yerine. Tuz.
Sus.
Tuz.
Su on.
Tuz.
On.
Tuz.
Ol. Geç. Geç.
Kitap.
Ne?
Kitap. Kitap.
Kitap.
Kitap.
Yani doğru işaretle.
Evet. Bakalım.
Duvar.
Mutfak.
Duvar.
Mutfak.
Duvar.
Kitap.
Mutfak.
Hayır.
Anne.
Duvar.
Mutfak.
Duvar.
Duvar.
Evet.
Şimdi
Yastık.
Ne?
Yastık. Yastık.
Yastık.
bebek.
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 Balkon.
Pantolon.
Balkon.
Ne?
Yerine otur, yaklaşmayacağım. Balkon.
Ne? Asansör.
<laughs> Ne asansör? Balkon. Balkon.
Balkon.
Banyo.
Balkon.
Balkon.
Banyo.
Göster.
Balkon.
Balkon.
Banyon.
Hayır, geç. Geç. Davul.
Davul.
Ne?
Davul, davul, davul.
Davul.
Kılıç.
Davul.
Davul.
Evet. Kaşık.
Kaçı.
Kaşık.
Çiçi.
Kaşık.
Ne?
Kaşık.
Kaşı.
Evet. Karşı dedi.
Resim.
Zeytin.
Resim.
Tesbih.
Resim.
Tesbih.
Resim.
Resim.
Evet. Araba.
Araba.
Evet. Ne kaldı? Tuz.
Kuş.
Tuz.
Kum.
Tuz.
Kum.
Tuz.
Kız.
Otur yerine. Tuz.
Geç. Geç.
Balkon.
Banyon.
Balkon.
Geçti.
Yerine otur. Başka kelime yok bunu bilene kadar. Balkon.
Balkon.
Banyon.
Balkon.
Ne?
<laughs> Ya duymuş.
<laughs> Ne yapacaksın?
Balkon.
Baynon.
Balkon.
Bayno.
Balkon.
Bayno.
Geç. Tuz.
Um.
Tuz. <laughs>
Tuz.
Evet evet aferin.
Evet, evet, evet. Bir tane kaldı. Balkon.
Pantolon.
<laughs> Hayır. Balkon.
Panton.
Balkon.
Panton.
Balkon. Açma. Balkon.
Ne?
Balkon.
Balkon.
Panton.
Balkon.
Balkon. Evet.
Evet.
Bitti,
Aferin
Kaç tane
çıkar.
sana.
bildim?
On tane. Onda on yaptın.
Evet arkadaşlar, benimki de bu kadardı.
Tamam artık, artık şunu çıkartalım.
Bugünlük bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videoda ay,
Hoşçakalın ve bay bay.
sıra annemde.